Sevgili dostlar, matem orucumuzun ardından aşure kazanlarımız kaynıyor, lokmalarımız paylaşılıyor. Aşure lokmalarımız kabul olsun. Aşureyi pişiren, payını hak bilen cümle canların cedlerine rahmet, hanelerine dirlik, birlik, göz gönül zenginliği ve bereket yağsın. Her lokma bin derde derman olsun, bin belayı def eylesin. Üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, kırklar, kaynayan aşure kazanında canlarla birlik olsun, dirlik getirsin. Mansur'un, Nesimi'nin, Hatayi'nin, Pir Sultan'ın, yanan, yakılan, diri diri üstü toprakla örtülen erenlerin, evliyaların, hak şehitlerinin canlarına değsin. Lokma için gelen, nefesten nasip alan canlara Hızır yardım eylesin. Aydınlığın kaynağı olan delil, lokma sahibinin sofrasına nur olsun. Dil bizden, nefes pirden olsun. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.